Değerli yaban dostları, e, Herkül gerçekten Hatsan'ın yeni nesil e, P C P grubu silahlarından sonuncusu.
Evet.
E, ve şu an Hatsan iyisini yapıncaya kadar da herhalde en güçlüsü ve iyisi galiba bu.
Evet, bizim e, havalı silah e, hobisine gönül vermiş olan arkadaşlarımızın istekleri doğrultusunda Hatsan firması bu tüfeği üretti. E, çok güçlü bir havalı nişan tüfeği. E, dünyanın en güçlü havalı nişan tüfeği.
Çok güzel.
İki tane beş yüz C C yüksek basınçlı e, tüpü mevcut üzerinde. Ve bununla yüz elli metre, iki yüz metre, yüz yirmi beş metre gibi mesafelere çok etkili atışlar yapılabilir.
Evet, bu atışlara şimdi bir örnek size sunacağız. E, aramızda iyi bir atıcı arkadaşımız var.
Aramızda, aramızda e, Hobi Silah Türkiye grubundan e, atıcı arkadaşlarımızdan, iyi atıcı arkadaşlarımızdan Levent Bülbül kardeşimiz var. O zaten biraz sonra burada bir gösteri amaçlı atışlar gerçekleştirecek. Hep beraber izleyeceğiz.
Tamam. Evet, e, şimdiden iyi seyirler diliyoruz ve e, yaban ekranlarında e, gerçekten dünyanın en güçlü havalı silahı olan e, Herkül'ü, e, Herkül'ün görüntüleriyle sizi baş başa bırakıyoruz.
Merhaba, ben Levent Bülbül. E, Havalı Silah Türkiye grubu e, Facebook yöneticilerinden biriyim. Buraya da e, Herkül altı otuz beş kalibre e, P C P nişancı tüfeğini teste geldik. kırk iki grain İnce Mehmet Bullet'le sekiz buçuk yirmi beş kırk iki e, Havke Siblender dürbünle e, testimizi yapacağız. elli metre, e, seksen beş metre ve yüz metre olarak kaba düzen söyleyebilirim metrajları. Sırayla sağdan başlayarak teker teker vuracağız.
Tamam.
Levent, istersen uzuna geç.
Şimdi elli metreden sonra e, tahmini seksen beş doksan metre gibi bir tane şişemiz var, ona atış yapacağız. Arkasından da net yüz metrede bir tane şişemiz var, ona atış yapacağız.
Bravo.
Teşekkürler.
Havalı silah Türkiye. Öğreteceğiz.
Yani bunun üstüne daha ben de silah olacağını düşünmüyorum.
Yivli, bu yivli, yivli arasına sıkışmış bir makine.
Ya sıkışmış değil, belki de yediği de geçebilecek bir makine.
yirmi iki kalibrede birçok yivliyi geçebilir.
Aynen.
Bravo, tebrik ederim.
Aynen.
Uzun mesafe atışlarda çok kabiliyetim var.
Aynen.
Go, folks. Time to kick it old school.
Evet değerli yaban dostları, Hatsan Herkül'le atışlarımızı tamamladık.
Feel cool.
Gerçekten Levent arkadaşımız tüm hedefleri tek atışta sırasıyla vurdu. Önce takriben elli metre civarı olan hedefler, daha sonra seksen ve yüzün üzeri olan hedeflere tek tek atışlar yapıldı. E, hepsi de tam isabet olarak ve etkili biçimde e, vurmak nasip oldu. Hatta o e, beşer litrelik şeyler e, yani kurşunun etkisiyle, oraya giden kurşunun etkisiyle yuvarlandı, aşağılara düştüler.
Yıkıldı, yuvarlandı.
E, gerçekten etkilenmemek e, silahın gücünden e, mümkün değil.
Bravo.
E, çok üst düzeyde güçlü ve hızlı bir silah. Aynı zamanda da e, nokta atışları çok üst düzeyde hassasiyetle yapabilen bir silah. Ben Bahtiyar Bey, sizi tebrik ediyorum. Tabii ki e, bu usta atıcılığınızdan dolayı Levent Bey'i de tebrik ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
E, bir iki kelime de siz söyleyin bu güzel e, vuruşlardan sonra.
Ben çok kısa ve net bir şey söyleyeceğim. Atıcı iyi oldu mu? Tüfek de iyi oldu muydu? Sonuç burada belirlendi.
Her şey tamam oldu. Herkül havalı nişan tüfeği dünyanın en güçlü ve en etkili havalı tüfeğidir. Ve bunu da bir Türk firması olan Hatsan firması üretmiştir. Bununla gurur duyuyoruz.
Yerli üretimde e, böyle güzel güçlü makineleri kullanmak, isabet oranı yüksek makineleri kullanmak e, çok onur verici. Yani devamlı Avrupa'ya bağımlı kalmaktansa artık onu aşmış bulunmaktayız. Bunu da burada görüyoruz. E, şu an Avrupa bu makineyi deli gibi istiyordur. Bundan da eminim.
Evet, evet.